Çiçek bahçem çok güzel oldu. Nasıl da açtı çiçekler. Hmm. Oh.
Kolay gelsin koca ayı. Bak, sana neler getirdim.
Oo Ayşe, neler getirmişsin böyle?
Kürek, tırmık ve çapa. Bahçe malzemem yok deyip duruyordun. Bak, sana getirdim işte. El arabasını da getirdim. Haydi senin diğer büyük tarlaya gidelim de orada biraz çalışalım koca ayı. O tarla çok bakımsız oldu.
Haklısın Ayşe. Oo, bu malzemeler çok işe yarar.
Sulama kabını da alalım, bitkileri sularız. Beni bekle.
Ah, işte geldik. Ayşe, bu bahçeyi çok ihmal ettim ben.
Merak etme koca ayı. Şimdi birlikte yaparız. İlk önce şu kurumuş otları temizlemekle işe başlayalım.
Tamam.
Ver bakalım. Kökünü sökmek için bu tarafı kullanacağım. Oh, koca ayı. Al bakalım şunları.
Tamamdır Ayşe. Onları el arabasına atacağız birazdan. Ben tırmıkla bir çekeyim önce.
Evet, evet.
Ah. Ay. Ah. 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 Şimdi bu kürek çok işime yarayacak. Hop. Ah. Bir yandan da tırmığı tutmam lazım ve hop el arabasına. İşte bu kadar. Bunlar doğruca çöpe gidiyor. Ih, ih.
Tamam tamam. Ben buradaki otları da kazdım. Bunları da alırsın koca ayı.
Geliyorum.
Bitkilere de su verdik mi tamamdır. Hı. Bunu da verelim. İşte oldu. Hoşçakalın arkadaşlar. Görüşürüz.